Selamlar arkadaşlar, ben Cool Oyunda. Bugün sizlerle birlikte evet sonunda Kar Vadisi'ni bitiriyoruz. Bu arada arkadan mavi gidip bakıyor. Seni var ya böyle yaparım. Böyle. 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 Evet arkadaşlar. Hemen devam edelim Kar Vadisi'nden. Şöyle piu. Bu arada ben Kar Vadisi'ni videoda değilken bitirdim. Evet, yani ben Kar Vadisi'ni videoda değilken bitirdim. Ama yine de video için tekrardan çekiyorum. Her neyse. Hemen paraları toplayarak başlayalım. Arkadaşlar iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bir dakika. Hemen geri geldim arkadaşlar. Evet, tek ne diyordum? Hı, devam ediyoruz. Burada bir tane ayıcığımız var arkadaşlar. Canavarlardan uzak durmak için düzlüklerde kalın. Tamamdır. Hemen geliyoruz. Bakın burada bir tane ayımız var. Ama anahtarı nerede? Yok değil mi? Bakın anahtarı tam da şurada. Hemen gidiyorum. Arkadaşlar bu arada ses kalitem nasıl? Ee, ses kalitem güzel mi? Bir şey yaptım bu aralar ama ses kalitem için öleceğim. Ama oynayamıyorum ses kalitesini düzelttiğim için. Çünkü telefonu farklı bir şekilde tutmak zorunda kalıyorum da. Her neyse. Şurada arkadaşlar kurtar. Tamamdır. Şimdi buna bastığım an buna bastığım an koşmam lazım. üç iki bir bas. Ya. Evet arkadaşlar, bir şekilde kurtuldum. Ama canım bir. Evet, canım bir olduğu için gidiyorum. Nereye gidiyorum diye sormayın. Öyle gidiyorum. Her neyse ya. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Ama oynayamıyorum da. Abi o kadar kötü ki arkadaşlar. Şu an siz ne olduğunu bilmiyorsunuz. Telefonu çok farklı bir şekilde tutmak zorunda kalıyorum. Çok farklı.
Ama öyle farklı değil yani. Yani öyle farklı değil yani, tövbe tövbe. O anlamda demiyorum. Şeyimle tutmuyorum yani, merak etme. Her neyse. Şu ses şeyi var ya. Telefonun ses gelen kısmı. Ha, ses gelen kısmı. Siyahı kurtardık bu arada. Heh, ses gelen kısmından Allah. Heh, ses, ses gelen kısmına değmeme, değmemem lazım. Değersem sesim çok kötü geliyor çünkü. Bakın şu an değerek konuşacağım. Duyuyor musunuz beni? Şu an büyük ihtimal duymuyorsunuz. Duydunuz mu? Duyduysanız da çok kötü şekilde duymuşsunuzdur. Neyse. Hemen yine ara sıra yanlışlıkla değebilirim. Hı. Kötü şeyler oldu birazcık orada. Birazcık fazla samimi olduk. Burada bu ara aa, arkadaşlar açılmış. Bu kapıyı ben hiç açamıyordum. Şuraya bir çıkalım. Çıkıyorum. Bu ne arkadaşlar? Hemen çıkmam lazım oraya yalnız benim. Bir dakika bir bakalım. Bir bakalım. Hemen bir bakacağım. Hadi. Durun. Bu daha iyisini buldum ben. Hop. Güm. Güm. Aha çıktım. Çıktım vallahi da çıktım. Billahi da çıktım. Bu ne? Buraya girince ne oluyor? Kösebek madenleri meydan okuması giriliyor. Hayır, bunu başka bir videoda yapacağım. Bunu başka bir videoda yapacağım. Her ben buradan çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Çıktım oradan. Yalnız ben bunları öldürmemiş miydim? Hı? Ben sizi öldürmemiş miydim? Neyse tekrardan öldürdük. İki ayı kurtardık şu ana kadar. Hemen şöyle çıkıyorum. Burada da bir tane puzzle'ımız var. Ben hemen yapıp geliyorum bunu. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu bunu da yaptım. Alex yedim beni. Evet, ufak bir reklam çıktı. Alex'i de kurtardık. Burada da bir tane anahtarımız var. Hemen aldık bunu. Ve gidiyorum. Hop hop. Evet, burada paramız da var. Paraları da topladık.
Bak tıpkı benim gibi başka bir sırt çantalı bir şey. O gizem gibi bir şey herhalde. Onu sonra başka bir videoda bakacağım. Belki bugün ay o videoyu yapabilirim. Bilmiyorum. Belki yapabilirim. Arkadaşlar bu arada şuna değerken, zıplamaya değerken sesim kötü gelebilir. Öldü. Ha bu arada daha demin aldığım anahtar kimin anahtarı sizce? Ha bu arada bakın bir etiketimiz de burada. Evet. Kar Vadisi'nde bir etiket biliyorum demiştim. Bu da o da bu. Hoppa. Aa, yeni ifade bu ne? Bir bakalım. Hmm, bakıyorum bakıyorum. Şu. Bu ne lan? Ne alaka? Çok kötüymüş. Hemen çık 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 çık. Arkadaşlar neden reklamları geçiyorsun diyorsan diyorsanız hem reklamları da sıkılıyorsunuz hem de telif yememek için. Her şekilde telif atarsınız çünkü siz. Biliyorum ben sizi. Hadi hadi. Hadi yemeyeyim ben. Hadi hadi. Telif yemeyeyim diye. Ha bu arada demin aldığımız anahtar bunun anahtarı. John. Bunu da özgür bıraktık. Sen bir gel bakayım. Gel. Hop. Hop. Şimdi bunu John'u kurtardık. Alex'i kurtardık. Onu kurtardık. Ha, bir tane boss kaldı. Boss'u yapmış mıydık arkadaşlar? Hatırlamıyorum. Boss'u yapmadık galiba. Bakacağım zaten. Yapmadıysak da yapacağım. Hemen gidiyorum boss'a doğru. Hop, boss bu arada. Yukarıda da iki tane boss var Kar Vadisi'nde. Ama bir tanesi ayıcık vermiyor. Bir tanesi gerçek boss. Normal. Ölüyordum lan. Evet. Alamamışız bunu. Ve geldim. Koca ayak. Yalnız bunu böyle telefonu böyle tutarken yenmem imkansız bir şey. İnşallah çalışır var ya. Şu an belki de benim sesim yine kötü geliyor. Belki de yine benim sesim kötü geliyor. Beni anlamıyorsunuz. Ben bakacağım videoda. Lan bir canım kaldı. Güm. Güm. Hayır. Ölüyorum. Var ya şu en sevmediğim şey şu attı. Atıyor ya, çok sinir bozucu. Uf, değiyordu.
Güm. Al şunu. What? Ve evet. Şimdi çok fazla hızlanacak ama. Birazcık şuna bak. Abi ben öleceğim kesin. Neyse ölürsem zıplayamadım. Öldüm. Ölmedim. Ölmedim. Hadi. Hadi. Yo. Hadi sersemlesene. Arkadaşlar çok zor. Bu arada şu an bir canım var. Heh, bitti. Evet, sonunda Mora'yı yukarıdan izliyor bizi. Evet, bu bakıyor öyle. Ne yapıyorsun ne sen diye. Var ya elim ağrıdı. Telefonu böyle tutmak çok zor. Yine size farkını göstereyim bakın. Şu an şey yapıyorum. Bir dakika yapacağım. Basıl oraya tutarak yapacağım. Benim o her şekilde oynadığım şey. Hemen basarak tutarak yapacağım. Evet, şu an benim sesimi büyük ihtimal çok kötü duyuyorsunuz. Çekiyorum. Evet. Şöyle Polaris. Evet, telif yememek için reklamları atlıyorum. Ama ben son bir tane ayımız kaldı. Onun için de para toplamak gerek. Hemen ben toplayıp geliyorum. Bir tane daha ayı kurtarmadığımızı fark ettim. Hemen onu da kurtaracağım şimdi. Yalnız buradaki boss ikinci boss. Demiştim iki boss var diye. Hop, hemen çıktım ve öldürdüm. Bunu böyle kolayca öldürebilirsiniz bilmeyenler için. Lan düşüyordum, dur. Şuraya çık. Cım. Lan öl. Evet, devam ediyoruz. Başka var mı? Yok. Bu arada şunları da alıyorum. Bir yana var ya, elim çok kötü ağrıdı. Evet, bir tane de ayıcığımız burada. Burada bu arada şöyle asansör var. Bunu böyle etkinleştirebilirsiniz. Evet, bir tane de ayıcığımız burada. Buradan böyle çıkıyorsunuz anahtarı için. Ve anahtarı da burada. Durun. Bir dakika. Hı, anahtarı da burada. Aldık anahtarını. Ve kurtardık. Flake. Evet. Dolaşırken yine bir tane daha kurtarmadığımızı fark ettim ve burada. Hemen şöyle çıkıyoruz. Anahtarı aldım. Ve kurtardım. Rodolphe.
Evet arkadaşlar. Yeterli parayı sonunda topladım ve son ayımız da burada. İnşallah başka ay yoktur. Kapısı açılabilmek için bu seviyede yüz elli akçeden en az iki yüz yirmi beş to- için toplamışsın işte. Evet, ben yüz yirmi beş topladım. Frosty'yi de özgür bıraktık. Ve bitti. Evet. Ayıların hepsi bitti arkadaşlar. Ayıların hepsini bitirdik. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve o zaman bye bye.